Peki siz hiç evlenmemişsiniz değil mi?
Evlenmedim.
Bunun altında yatan şey tekrar birini kaybetmenin verdiği ya da kaybedebilecek olmanın verdiği bir korku olabilir mi?
Yok. Kafama göre birini bulamadım onun için.
<laughs> O kadar basit mi? <laughs> Ne bileyim ben, belki çocuğunuz olmasını istemiyorsunuz. Hani aynı acıdır bir şeydir diye.
Yok yok diye.
Çıkmadı mı?
Yok yok yok.
<laughs> Adam yok. O kadar basitti cevabı yani.
O kadar basit, evet.
Peki diğer kitaplarınızda da peki şeyi soracağım önce. Kitap yazdığınız dönemde nasıl bir kişilik oluyorsunuz? Mesela hani bazıları eve kapanıyor, işte bazıları doğada bir ev kiralıyor. Hani her yer, her şeyden kendini.
Ay, onu da çok isterim aslında ama yani şimdiye kadar ben eve kapandım.
Bütün her şeyle ilişkinizi kesiyor musunuz? Cep telefonu, işte posta, e-mail.
Yok yok, o kadar değil ama tabii zaman alıyor. Bundan da en başta çevremdekiler tabii biraz bana katlanmak zorunda kalıyorlar o dönemde. Ablamla falan bile işte haftada bir görüşebiliyoruz. Ama tabii o dönemde ben o karakterlerle olmayı çok tercih ediyorum. Yani bu garip bir şey ama onlarla olayım istiyorum.
Onlara konsantre oluyorsunuz.
Diğer yaptığım, yani başka zamanlarda çok keyif aldığım şeyleri bile o dönemde o kadar özlemiyorum. Yani arkadaşlarımı tabii ki çok özlüyorum ama onlarla yaptığım şeyler anlamında söylüyorum.
Peki ne kadar da bitiyor mesela bu? Reenkarnasyona inanıyor musunuz?
Yok, inanmıyorum.
İncelediniz mi?
Evet, onlarla ilgili kitaplar okudum ama mesela orada reenkarnasyonla ilgili en azından benim okuduğum kitaplarda birkaç tane ayetten söz ediyor Kur'an'la ilgili. Ben onlara baktım ve onların hani benim kafama yatmadı. Yani Kur'an'da reenkarnasyona değinildiği söyleniyordu okuduğum kitaplarda.
Hı hı.
Ben öyle bir şey bulamadım. Yani benim inancıma pek uymadı.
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 <laughs> Peki diğer kitaplarınıza gelirsek mesela, hani bazen erkekler de sever.
<laughs> Erkek de sever.
Neden bazen? Sevmiyor mu erkekler genelde?
Seviyor mu?
<laughs> Sevmiyor mu? Seviyor canım, niye sevmesin?
Sevmiyorsa ikimiz de niye bekarız? <laughs> Niye ikimiz de bekarız seviyorlarsa?
Ben fazla sevilmekten belki... <laughs>
Ya da
Ay ben bu aralar çok denyolaştım.
biz çok fazla sevilmek istiyoruz, o da olabilir.
Yok, bence onunla alakası yok yani. O hani sonuçta siz de onu tercih etmemişsiniz.
Yok.
Ben de onu tercih etmemişim. Ama tabii ki seviyorlar yani mesela en içli şarkı sözleri erkek.
Ya kadın gibi sevmiyorlar ama ya.
Hadi canım.
Vallahi kadın gibi sevmiyorlar.
Ben zannetmiyorum. Bence kadından çok daha dürüst duygularla seviyorlar erkekler.
Daha yüzeysel mi yapıyorlar? Öyle mi? Bilmem, ben öylelerine denk gelmedim.
Ben mesela kadınlardan emin değilim.
<laughs>
Vallahi.
Deyip.
<laughs> Ya bilmiyorum öyle çok hani tamam seviyorlar ama galiba kadından farklı. Yani ikisini de az seviyor diyemeyiz belki. Ama farklı seviyorlar.
Farklı tabii ki sevgi. Tabii ki yani onların bakış açısıyla bizim bakış açımız her şey daha değişik bir şekilde.
Farklı seviyorlar tabii. Tabii. Farklı seviyorlar.
Peki yeğeniniz falan var mı? Ablanız da mı bekar?
Bekar.
Ha, sahi.
Bizimki bekar.
O da mı bulamadı? <laughs> Boş verin, daha güzel.
<laughs> Zaten öyle yaptık.
Peki bu kitapta o şeye gelirsek, bazen erkeklerde severe gelirsek, işte hani inanmıyorsunuz ya erkeklerin sevdiğini. Bu kitapta bunu nasıl işlediniz?
Aslında o tabii romanda. Romanda bayağı bir eskiden kalma bir aşkı anlatıyorum. Bayağı bir seviyor o erkek.
Adam.
Evet evet. Bayağı bir sevmiş yani.
Yani 40 yılda bir çıkıyor bunun seveni.
Ama kaybettiğini sevmiş.
Öyledir ama genelde.
Evet, evet. Kaybettikten sonra seviyor.
Erkekler mi kaybettikten sonra?
Evden, evet evet. Yani romanda öyle bir sevgiydi.
Ama genelde de öyle olmaz mı ya?
İş işten geçtikten sonra. Öyle oluyor. Zaten hatayı da orada yapıyorlar galiba.
Duydunuz mu? <laughs> Peki bu şey nasıl? Aşk kusura bakmaz.
Aşk Kusura Bakmaz'da da bir aldatılmayı anlatıyorum. Orada da yaşıt işte 20'li yaşlarının başında iki tane bir kadın bir erkek var. Orada erkek bayağı bir aldatıyor kadını.
Kadın da susup oturuyor mu?
Kadın bilmiyor önce aldatıldığını, sonra aldatıldığını öğrendikten sonra işte onu unutmaya çalışıyor falan filan ama sonu bayağı ilginç bitiyor.
Klasik. Nasıl?
Yani biraz açıklı bitiyor.
Ha, acıklı bir şekilde bitiyor.
Evet, evet.
Ha, kadın ama yani normalde şeyin aksine aldatılınca ayrılmak istiyor yani kadın. Ayrılıyor daha doğrusu.
Ayrılmaya çalışıyor.
Aldatma büyü etkisi yapar derler. Katılıyor musunuz buna?
Öyle mi?
Ne bileyim ben.
Bilmem ben işte hiç somut olarak aldatılmadım. Yani aldatıldığımı görmedim ben ama
Hayır, öyle bir şey değil. Mesela diyelim ki erkek arkadaşınız sizi aldatıyor. Tamam mı? Bunu da öğreniyorsunuz. Çoğu kişi sırf hani o erkeğe olan şeyinden değil, karşı taraf onu kazanmasın diye o ilişkiye daha çok sarılıyor.
ben hemen bay bay.
Ha. İşte kişiden kişiye değişiyor her şey.
Ya, hiç.
O da işte onun için derlermiş yani aldatma büyü etkisi yapar diye.
Ya tabii şimdi hani evli olmadığım için onu bu rahatlıkla söyleyebiliyorum ama belki hani evli olunca, çocuk olunca falan aynı şekilde bay bay denmez ama o zaman belki hani elde tutmak için çok uğraşılır ama
E tabii.
Güzel.
Yeni kitap var mı ufukta?
Şimdi daha zaten bu bugün piyasaya çıktığı için birazcık bunun keyfini çıkartayım istiyorum. Ondan sonra evet.
Ha, ben bugün çıktığını bilmiyordum.
<laughs>
Hadi hayırlı olsun.
TÜYAP'ta satıldı ama kitapçılarda bugünden itibaren satılmaya başladı.
Hı hı.
Birazcık bunun keyfini çıkartayım. Ondan sonra artık ya bunun devamı bir şey yaparım ya bundan bir iki karakter alırım. Öyle devam ederim yeni romana.
Onlara devam edersiniz. Peki satışlarınız nasıl gidiyor genelde?
Evet. Çok şükür iyi gidiyor. Mesela bugün yayın eviyle konuştum. İnternet üzerinden de satılmaya başlanmıştı. Orada mesela bayağı talep varmış. TÜYAP'ta bayağı talep oldu. Şimdi zaten bugün olduğu için hani kitapçılara gitmesi sattı çok şükür.
Ha, bunu demiyorum. Daha önceki kitaplarınızdan bahsediyorum.
Sattı zaten, onun için hani aynı yayın eviyle çalışıyorum. Onlar da devam ediyor.
Siz kendiniz çok kitap okur musunuz?
Çok. Tabii. Hele şu Tanrı ile Buluşmak kitabını yazarken okuduğum kitabın haddi hesabı yok. Yani önden çok araştırma yaptım.
E o zaman şey olmuyor musunuz? Hani etkileneceğim başka kitaplardan, başka yazarlardan diye.
Yok, araştırma kitabı. Yok yok, roman hiç okumam.
Hmm.
Roman, hikaye tarzı kitap hiç sıfırdır ürettiğim dönemde. Ama tabii araştırma kitapları falan çok okuyorum. Mesela rüyalarla ilgili <clears throat> bölümler var kitapta. Onunla ilgili işte Erich Fromm olsun, Sigmund Freud olsun, Jung olsun, onların rüyalarla ilgili yorumlarına çok inceledim.
Onların da kendi aralarında yorumları çok değişiyor değil mi?
Tabii tabii tabii. Zaten işte onun için ben hepsine bakayım dedim. Hani hangisi ne düşünüyor diye.
Hangisine daha yatkınmışsınız?
Ben Erich Fromm'u daha kendime yakın buldum.
Hı hı. Freud biraz şey değil mi?
Evet, abi. <laughs> Evet, şimdi burada evet.
<laughs> Freud daha acayip.
Parapsikolojiyle ilgili kitaplar, işte reenkarnasyonla ilgili kitaplar falan çok okudum.